Hipodrom nokta com Türkiye'nin en büyük ikramiyesini dağıtıyor. Yurt içi altılı ganyanlarda tevziye ek tam bir milyon puan sadece hipodrom nokta com'da. Alt limit yok, kazanmanın sınırı yok. Bir kere değil, her gün geçerli. Üstelik yurt dışı altılı ganyanlarda da tevziye ek yüz bin puan. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.
Değerli izleyiciler, Padok T V'den herkese iyi akşamlar diyoruz. Padok programında sevgili Salih Çelik'le birlikte yarınki Şanlıurfa programı değerlendirmek üzere karşınızdayız. Salih abi hoş geldin, nasılsın?
E, hoş bulduk. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar e, Naim.
Nasılsın abi, nasıl gidiyor?
Vallahi iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Sizleri sormalı. E, burada e, bizim Şanlıurfa'da gerçekten e, güzel bir atmosfer var, bir yoğunluk var, bir kalabalık var.
Sezon baş.
E, tabii, tabii sezon başıdır. Urfa'da e, genellikle yoğun, kışın e, yoğun oluyorlar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz bakalım. Her şeyin hayırlısı.
Evet, e, sezon başlayacak Şanlıurfa'da. Tabii ki e, kazası belası bir sezon e, dileyelim Şanlıurfa ve e, diğer hipodromlarımızda da artık e, kış sezonları başlayacak değerli izleyiciler. E, Şanlıurfa'da onlardan biri. E, bugün içinde Şanlıurfa'da dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. E, son zamanlarda tek altılı ganyana e, yorum yapıyorduk. Fakat e, bugün için dokuz koşulu bülten yarın için Şanlıurfa'nın ilk yarış gününde e, bizlerle olacak. Toplamda seksen altı at start alacak. Nasıl bir program gördün Salih abi Şanlıurfa'da?
E, vallahi oldukça e, kalabalık bir program. E, açıkçası biz hani e, tek altılıya alışmıştık. E, özellikle e, gerekeni biz zaten söyleriz yayında, ekran başında bizi izleyen. Yarışseverler de, de bir takipçi bir izlesin, bir takip etsin. Gerçekten hani e, çift altılı olunca biraz hani kafa karışık oluyor açıkçası. Gene elimizden gelen çabayı gösteririz. Yarışseverlere e, şey yaparız, e, faydamız olur diye düşünürüz açıkçası. dokuz koşu güzel bir program var. Çift altılımız var. Gerekeni biz söyleriz yayında. Bizi izleyen yarışseverlere bir faydamız olur diye düşünüyorum açıkçası.
Elbette ki öyle Salih abi. Ee, saatler on yedi otuzu gösterdiğinde Şanlıurfa'da birinci yarış gününde kış sezonunda, yeni sezonda ilk koşu maiden mücadele olacak. üç yaşlı Arap tayları bin dört yüz metre mesafede start alacaklar pist kum. on iki tayın katılımıyla gerçekleşecek koşuda söz sende birinci altı ganyan için.
Birinci altılı ganyana gelince tabii ki ben e, e, açıkçası birinci altılı ganyan biraz zor gibi gördüm. Program üzere böyle baktım. E, takip ettiğim atlar var. İşte galopta dekteresinden e, sürgü hal olduğum için takip ediyorum. Tabii ki biraz birinci e, altılıyı biraz zor gibi gördüm. Biraz kalabalık geçeceğim.
E, tabii ki e, ekonomik kuponlarımız bir de geniş kuponlarımız olacak. E, söyleyeceğim birinci aya gelince tabii ki e, altı numaralı Süper Baba son yarışı ikinci oldu. İsa Katar'da buluyorsun. Bu aralar çok formda İsa Katar'ı e, gerçekten e, binişinde beğeniyorum İsa Katar. altı numaralı e, Süper Baba e, son yarışı İzzettin Güreker'le Aprante ile ikinci kaldı. Bu defa tabii e, şans İsa Katar'a denemiş. E, hani daha da çok çok ön plana atıyorum. altı numaralı Süper Baba diyorum. Birinci atım olacak. Sonra yedi numaralı e, Tolkun ve iki numaralı Grandmaster. Tabii Sami Kaplansız asla kupon yapamam. Özellikle meydan olduğumu. <laughs> e, yedi numara şey iki numaralı Grandmaster Sami Kaplan üçüncü atım olacak. Ve dört numara Kalavyu. Tabii çizgi çekiyorum. E, sonra sekiz, e, sekiz numaralı e, Küçük Ofyon e, ve dokuz numaralı pardon e, sekiz numaralı Hüma Kızı tabii bende sürpriz olacak. Yani normal e, şansıdır. Sonra dokuz numaralı Küçük Ofyon ve bir numaralı e, Bafara Bey ve beş numaralı Laslen e, Segal. Yani sıralamam altı, yedi, iki, dört e, çizgi çekiyorum. Geniş kuponlara da sekiz, dokuz, bir, beş ilave yapabilirler.
dört artı dört toplamda sekiz isimle Şanlıurfa'da birinci altılı ganyana giriş yaptı Salih Çelik. altı yedi iki dört çizgi sekiz dokuz bir beş sıralaması oldu. Salih abi ben de kalabalık tuttum, altı ata kadar yükselttim. Dilbağ takı ilavesi alan dört numaralı Kallavi benim bu kez yine favorim olacak. altı numaralı Sümer Baba İsa Katar idaresinde ikinci sıradan önereceğim. sekiz numaralı Hüma Kızım Ferit Yardımcı'yla özellikle Ferit Yardımcı da start alacak. Ferit çok formda. E, bu isimde ilk iki çim <clears throat> Adana'daki çim yarışı ardından Diyarbakır'da iki kum yarışında ikincilikler elde etti. Bugün Şanlıurfa'da daha şanslı görüyorum. yedi numaralı Tolkun son dördüncülüğüyle toparlanma evresinde. iki numaralı Crown Master yine üç yarış tabela dışı kaldıktan sonra son dördüncülüğüyle bir kıpırdama yaşadı ve dokuz numaralı Küçük Ofyon hem gözlük hem dil bağı ilavesi alacak. İlk yarışta Adana'da start aldı, tabela dışı kaldı. İlk kez geleceği Şanlıurfa pistinde Özgünan temsilcisine bir şans tanımalıyız. dört, altı, sekiz, yedi, iki, dokuz sırasıyla benim de önereceğim isimler olacak. Günün ikinci koşusuna geldiğimiz zaman üç şart, yani şartlı üç, iki yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metre kum pistte start alacaklar. yedi tayın katılımıyla gerçekleşecek koşuda birinci beşlik ayağın startı verilecek. Salih abi söz sende.
E, ikinci ayağına gelince tabii ki beş numaralı e, Bay Dalton'dan başlayacağım. E, ikinci yarış startında harika, parlak, güzel bir yarış çıkarttı. Tabii ki üç şart kazanan e, bir e, tayımız. E, daha da ilerleyen günlerde iyi, iyi, iyi koşmasını bu, bu sıramızdan da açıkçası bekliyorum. Ben beş numaralı e, Bay Day, e, Dalton'u e, yalnız başına bırakıyorum yarış severlere.
Evet, beş numaralı Bay Dalton ismi yalnız başına kaldı Salih Çelik'te. Kulaklığını çıkaran Ferit Yardımcı İdaresi'ndeki start alan isim yalnız başına kaldı ki aynı fikirdeyiz, aynı taraftayız. Hayatının ilk yarışında Adana'da beşinci elde ettikten sonra Urfa'da yine Ferit Yardımcı ile birlikte şart üç koşu yirmi dörtlerin içinde uzak kazanan e, Bay Dalton ilerlettiği formuyla, daha da tecrübelendiği e, durumuyla kendinden daha tecrübeli rakiplerin yanında start alsa da uygun sikletiyle Bay Dalton bence de kazanmaya çok yakın isim. beş numara Bay Dalton benim de ilk altı özelinde sığındığım liman oldu. Günün üçüncü koşusu bir diğer şartlı üç. Bu kez üç yaşlı İngiliz tayları start alacaklar. Mesafe bin iki yüz, pist kum. sekiz tayda burada start alıyor. <clears throat> Abi söz bir kez daha sende.
Üçüncü aya gelince altını, birinci altının üçüncü aya gelince ben beş numaralı e, Warrior Cat'i ön planda tutuyorum. Sonra altı numaralı e, King Font, sonra yedi numaralı e, Paytak ve sekiz numaralı Buzova ve bir numaralı Ahmet'in Mayhart'ın aradan sonra bir yarış gördü. Tabii ki e, geçmişte güzel yarışlar yapmış Ahmet'in Mayhart'ı. E, tabii ki tanıyan jokey Mahmut Ünlü ile sürekli idmanda buluşuyor. E, geçen bir yarış gördü, aradan sonra geldi. Tabii ki çok tutuyorum açıkçası. Çizgi çekiyorum. Sonra e, iki tane sürprizim olacak geniş kuponlar içinde. üç numaralı Boksör Ahmet ve iki numaralı Balbike. Geniş kuponlar içinde ilave yapabilir. Yani sıralamam e, Şanlıurfa'da alt, birinci altının üçüncü ayağı beş, altı, yedi, sekiz, bir çizgi çekiyorum. E, üç, iki de ilave yapabilirler geniş kuponlar için.
Evet, zorlu görünen şart üç koşuda beş, altı, yedi, sekiz ve bir ekonomik oyunlarda yeterli dedi. Ama biraz sürpriz arayacaksak üç numaralı Boksör Ahmet ve iki numaralı Balbike'ye de yer vermeliyiz dedi Salih Çelik. Benim favorim de altı numaralı Kings Front olacak. Artık üç yarış koştu Doğu'da, Elazığ'da. Şanlıurfa'ya e, gelecek bu kez. İlk kez start alacak olmasına rağmen Elazığ pistinde edindiği tecrübeyle Şanlıurfa'da artık başarılı koşmasını bekliyorum ben Doğu pistinde altı numaralı Kings Front'un. Favori hanesinden önerdim. yedi numaralı Paytak dil bağını çıkararak geliyor. Mehmet Doğan var üzerinde. Ankara'dan sonra ilk kez geldiği Şanlıurfa pistinde yine bugünkü jokey Mehmet Doğan dersinde elde ettiği üçüncülüğün ardından bu kez daha uygun grupta daha şanslı görüyorum. iki numaralı Balbike Ferit Yardımcı Defterisi. At günden güne iyiye gidiyor. Son yarış Diyarbakır'da Ferit'le üçüncülük elde etmişti. Bugün ağır kilosuna rağmen bir kez daha tercih edilmeli. sekiz numaralı Buzova yine bu sene koştuğu dört yarışın son yarışında bir tabela içinde kaldı. beş atla dördüncülük elde etse de artık e, nefes olarak, kondisyon olarak bu açıyı giderdiğini düşünüyorum. Buzova e, Sami Kaplan idaresinde dördüncü sıradan yazdım. Son olarak da her ne kadar e, Bursa pistinde isteneni veremese de doğuya gelecek olan <clears throat> beş numaralı Warrior Cat'e de ben bir şans tanımak istiyorum Mustafa Işık idaresinde. altı yedi iki sekiz beş benim de üçüncü koşu sıralamam oldu. Geçiyoruz günün dördüncü, ikinci altı ganyanında ilk ayağına, aynı zamanda maiden mücadele üç yaş Arap taylarıyla da ikinci altı ganyana giriş yapacağız. bin dört yüz metre mesafede kum pistte tayda burada start alacak. Salih abi ikinci altı ganyana bir maiden yarışta daha başlayacağız. Bakalım düşüncelerin neler olacak.
İkinci altılının birinci ayağa gelince ben biraz e, kalabalık geçeceğim. Yeti altım olacak. Tabii ki sıralamam olacak. E, ben iki numaralı e, Çelik İbo'yu e, çok çok ön planda tutuyorum. E, Ankara'dan sonra bir yarış gördü Urfa'da. E, sonra e, dört numaralı Ertuğrul Baba değişen Jokey Ferit Yardımcı ile biz bu defa şansını denemiş. E, sonra beş numaralı Hamdi Ağa ve sekiz numaralı e, e, Bayan Sözcü, dokuz numaralı e, Çenter ve on numaralı Çelşavi ve on bir numaralı Perişka Pera. Yani sıralamam e, Şanlıurfa'da altının birinci ayağı, ikinci altının birinci ayağı gelince iki, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir olacak.
Yine kalabalık. Maiden'lar bugün zor herhalde. Ee, Salih abi yarın yani Maiden'lar zor görünüyor.
Tabii ki çok zor görünüyor Mediller ya.
Evet. E, bir de şimdi e, hipodromlarda, sezonlarda ilk yarış günleri zor geçer. E, şimdi Şanlıurfa'da da maiden koşularda ikramiye olarak belirleyici olabilir. Sana hak veriyorum. Ben de dört at yazdım buraya. E, benim de favorim sekiz numaralı e, Bayan Yüzücü olacak. Bayan Yüzücü ilk kez son yarışında şartlı üç koşuda henüz maidenken Mustafa Işık idaresinde geldiği tekrardan Urfa pistinde biraz start ağır alıp e, ilk üç rakibinden uzak kalsa da dördüncülük elde etti. Ben o gün o atın ilk kez düzgünce yarış koştuğunu gördüm. E, bugüne kadar koşmuş olduğu o son yarışına kadar beş yarışında tabela dahi yüzü görmeyen e, Bayan Yüzücü son yarışında elde ettiği dördüncülükle bir toparlanmış gibi geldi bana. Bugün için tekrardan Mustafa Işık yazdı. Ben ilk sıradan yazdım, cazip favorim. iki numaralı Çelik İbo. Biz bu atı Ankara'da çok oynadık. E, ilk iki yarışında özellikle e, beklenen atlardan biriydi. İlk yarışında üçüncü sırada çıktı A G F'si. Sonrasında e, yedi at, yedi, sekiz atta yedinci kalınca biraz daha ikinci yarışında A G F'si daha da e, geriye düştü ve dokuz atta dokuzuncu oldu. Sonra Şanlıurfa'ya gitti. Ve birkaç, e, duyumlar arasında yer alıyordu e, bazı e, yerlerde. E, fakat o gün de yine tabela dışı kaldı. Bugün Dilba ilavesiyle İsa Katar, ben her zaman şunu söylüyorum. İsa Katar sürpriz atları çok iyi biner. Sürpriz atlarla kazanma başarısı yüzdesi daha fazladır. Ee, yarın için Çelik İbo'yla ondan farklı bir performans bekliyorum. İkinci sıradan yazdım. dört numaralı Ertuğrul Baba tecrübesiyle ön plana çıkıyor.
E, Ferit Yardımcı ile start alacak. Üçüncü sıradan yazdım. Son olarak da on numaralı Çeleşav yazdım. Burak Bektaş binecek ona da. Elazığ pistinde son iki yarışında tabelalar içinde kaldı. Yarın için Şanlıurfa'da daha perform-, performansı yüksek bir per-, e, yarış bekliyorum ondan. Onu da son sıradan yazdım. sekiz, iki, dört, on sırasıyla önereceğim isimler olacak. Günün beşinci koşusuna geldik. Handikap on beş, dört yaşlı Arap tayları bin yedi yüz metre mesafede start alacaklar. on isim koşuya katılıyor Salih abi. Sözü tekrardan sana bırakıyorum.
E, ikinci aya gelince, ikinci altının ikinci aya gelince tabii ki ve e, ikinci beşlinin birinci ayağı olacak. E, tabii ki sıralamam e, altı atım olacak. Sıralamam şu şekil olacak. altı numaralı Calibe Yavrus'tan başlayacağım. Son yarışı e, güzel bir yarış kazandı. Dişi yarıştı. Kazandı formda. Sonra üç numaralı Muş Fırtınası zaman zaman e, Totosu güzeli koşuyor. Sonra beş e, numaralı Akor Ateşi ne kadar zor at, zor bir at olsa da yazılması gerekir. Sonra yedi numaralı Kral Doğan e, geçen Ahmet Bayer'le aynı güzel bir e, yüksek ganyanla geldi. Sürprizle o gün altılı sekiz on beş milyar bir güzel bir para da verdi, ikramiye de verdi. yedi numaralı Kral Doğan diyorum ve on numaralı e, Gözümüz Aydın ve son sırada da dört numaralı Alıcıhan'ı diyorum. Yani sıralamam e, Şanlıurfa'da ikinci altının ikinci ayağı altı, üç, beş, yedi, on ve dört olacak.
Evet. altı at sıralamasını iletti Salih Çelik. Dolu dolu gidiyoruz. Bakalım ee, yarın Şanlıurfa beklenen gibi olacak mı ikramiye olarak? Çünkü e, senin mesela bu kadar zorlu görüp de fazlasıyla at önermen e, muhtemelen cazip bir ikramiye olacağı ışık tutuyor. Yani ona e, ışık tutuyor. E, ben de senden aşağı kalır yanım çok yok aslında. beş at da ben yazdım ama ekonomik oyunlara ikinci bir isim arayan için, arayan izleyicilerimiz için üç numaralı Muş Fırtınası'nı önereceğim ben. altmış bir kilo start e, alacak e, bu yarışında. E, son yarışlarında Burhan biniyordu ata. Doğu pistinde özellikle. Son altı yarışında beş Doğu pisti yarışında beşinde Burhan biniyordu. E, bugün Ferit tercih etmiş. Hani Ferit e, ki son dönem e, Doğu performansına baktığımız zaman e, bir hayli formda olduğunu görüyoruz Ferit Yardımcı'nın. E, ben yarın da bu e, formunu yansıtması durumunda Muş Fırtınası ile birlikte kazanabileceklerini düşünüyorum. O özlediği birinciliğe kavuşabileceklerini düşünüyorum bir kez daha. Ekonomik oyunlara yalnız bıraktım. altı numaralı Calibe Yavrusu son yarışını kazandı. yedi numaralı Kral Doğan son yarışını kazandı. dört numaralı Alıncahan bugün çok iyi koşmasını bekliyorum. Ve on numaralı Gözümüz Aydın Antalya pistinde, e, Kocaeli pistinde oynadığımız attı.
E, gözümüz aydın. Sonrasında Diyarbakır'a geldiği ilk yarışında Ferit'le dokuzuncu ayda kazandı. Sonra da Elazığ'da kısa mesafede beşincilik elde etti. Bugün daha orta mesafede daha da böyle sonlara ciddi gelmesini bekliyorum. elli iki kilo Mehmet Şakir. Dolayısıyla son sıradan öneriyorum. üç çizgi altı, yedi, dört ve on şeklinde benim de beşinci koşuyu değerlendirmem. altıncı koşuyla birlikte birinci altı ganyanı sonlandıracağız Şanlıurfa'da. Hilvan Belediye Başkanlığı koşusu olacak bu yarış. Kısa vade altı, dört ve yukarı yaşlı Arap atları iki bin metre kum pistte start alacaklar. Toplamda on isim koşuya katılırken üç numaralı Oğlum Benim ve on numaralı Şimşekoğlu Eküri koşacaklar abi. Birinci altı ganyanın son ayağı için söz sende.
E, ikinci altının üçüncü aya gelince e, tabii ki ben e, e, şeyden başlayacağım. yedi numaralı Sarraftay'dan başlayacağım. Sarraftay e, gerçekten çok formda, tırnağının ucunda. E, son yarışıyla yakın arayla yarışı kaybetti. Yüksek bir ganyanı da vardı o gün. E, gene Mustafa Işık'la. Oğlum benim arkasında ikinci oldu Sarraftay. Ben yedi numaralı e, Sarraftay'ı ön planda tutuyorum. Sonra beş numaralı John Dere'yi, eski John Dere'yi sanki görüyoruz artık yavaş yavaş. beş numaralı John Dere'yi diyorum. Sonra Ekürler'den üç numaralı oğlum benim ve bir numaralı Diyarbakır ve iki numaralı Ergüçlü önde boş kalırsa yarışı bitirebilir diyorum. Ve çizgi çekiyorum. E, sekiz numaralı Gömeç'te e, benim bombam olacak. sekiz numaralı Gömeç'e geniş kuponlar içinde e, ilave mutlaka yap, yapsınlar. Gene sekiz numaralı Gömeç. Yani sıralamam yedi, beş, üç, bir, iki olacak. Çizgi çekiyorum. E, geniş kuponlara da sekiz numaralı Gömeç'i özellikle ilave yapsınlar.
Evet. beş artı bir geniş kuponlara aman dikkat ismi geldi. Bu tür yarışlarda aman dikkat isimleri gerçekten dikkat çekiyor. Yani bu yarış kısa vade altı kilolar e, ilk dört at altmış üzeri, daha sonrası altmış aşağısı, elli dokuz buçuk ve aşağısı. Hani aslında zor bir yarış, mesafe uzun. E, ben de üç numaralı oğlum benimle başlayacağım. Aziz Akdemir idaresinde son dönemin en formda jokeylerinden biri Doğu pistlerinde. Favorim olacak. beş numaralı John Dere. Yani Ergüçlü'ye e, Ferit biniyor. Bindi daha önce. Ergüçlü'yü çok iyi tanıyor. Onu çok ön planda bırakmayıp hemen yakınlarında konumlanırsa yarın için kazanan taraf olabilir. yedi numaralı Sarraftay. E, aşina olduğumuz atlardan biri. Şanlıurfa'da da elde ettiği şart beş koşuda oğlum benimin arkasında ikincilikten sonra bu koşuda uzun mesafede şansını deneyecek. sekiz numaralı Gömeç benim dördüncü sıradan atım abi. Ben de bu attan iyi bir yarış bekliyordum. Sen de böyle dikkat deyince e, daha da güvenim arttı açıkçası.
Elazığ pistinde altmış bir kilo ile koştuğu yarışta üçüncü kaldı. Bugün elli yedi buçuk kilo. Ciddi bir kilo avantajına sahip. Aman dikkat diyeyim ben de madem Salih abi diyor. iki numaralı Ergüçlü de eğer Jondere çok pres yapmazsa, Ergüçlü önde kalırsa bu kilosuna rağmen ondan da bir beyaz bayrak ayına gelebilir. beş, sekiz iki benim de bu koşudaki değerlendirmem. Yedinci koşuya geldik. Şartlı dört mücadele üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin yüz metre mesafede start alacaklar. Koşuya sekiz isim katılırken üç numaralı Mitril, yedi numaralı The Glow ve sekiz numaralı Queenstown Ekürü koşacaklar abi. Sözü sana bırakıyorum tekrardan.
E, dördüncü aya gelince tabii ki üç adım olacak. E, iki numaralı e, Trader'ı ben e, ön planda olacak şablonumda. E, ve yedi numaralı e, T-Go ve Ekürülerden ve bir numaralı Müşerraf. Yani sıralamam e, dördüncü ayak, ikinci altın dördüncü aya gelince iki, yedi, bir olacak. Üç adım olacak.
Evet, iki yedi bir üç atla burayı geçebileceğimi düşünüyorum dedi ee, Salih Çelik. Salih abi, bende de iki at var. Senin e, üç atından ikisi var. Biri yok. E, bir numaralı Muşarraf benim favorim. altmış kilo. Şimdi şöyle, rakibinde Trader yazdım. İkisi de altmış kilo. Yani rakiplerine oranla aslında e, kilo dezavantajları söz konusu. E, fakat ben bu iki atın da e, diğer rakiplerinden biraz daha iyi koşmalarını bekliyorum. Öne çıkaracağım atlar olacak. Muşarraf ağır kilolara alışık bir isim. E, ağır kilolarda koşmuş olduğu yarışlarında tabela başarısı ve kazanma başarısı gösteriyor. Aziz Akdemir var bugün üzerinde. iki numaralı Trader Ferit Yardımcı var üzerinde. En son bindiğinde Elazığ'da ikincilik elde etmişti Ferit Yardımcı. A G F'ydi o gün için. İkinci kalmıştı. Ondan sonra e, bu yarışına kadar tercih etmedi. Bu yarışında tekrardan e, biniyor. Son Urfa üçüncülüğünün ardından uzun mesafeye tekrar çıkacak olan iki numaralı Trader'ı rakip hanesine önereceğim. bir iki yeterli gördüğüm koşu olacak günün yedinci mücadelesi. Geldik sekizinci koşuya Salih abi. Handikap on dört. <clears throat> üç ve yukarı açtı. İngiliz atları bin dört yüz metre kum pistte start alacaklar. Burada da e, kilolar yine denk. Sadece yedi numaralı Rayo elli iki buçuk kilo ve beş numaralı Ogibor'da elli beş kilo. Diğer rakipleri biraz daha ağır, eşit görünüyorlar. Kilo bazında yedi isim katılacak. Söz sende abi.
Beşinci aya gelince ben iki adım olacak. E, tabii ki iki numaralı Zertaş ön planda olacak. E, Yunus Çelikbaş idaresinde aprantimiz. Sonra üç numaralı Fortun Linera olacak. Yani iki üç bana göre kapalı bir yarış izlersin yarış severlerimiz.
iki üç kapalı bir yarış izleriz e, diyebiliriz dedi e, Salih Çelik. Salih abi, e, üç numaralı Frontliner benim favorim. Ben son yarışında da bu attan aslında bir önceki yarışı gibi galibiyet bekliyordum. Fakat o gün için e, yine İsa Katar vardı. Mirage Effect'in inanılmaz bir sprintine maruz kaldı atlar. Yani hem startı ağır alıp e, Mirage Effect hem de sonlarda inanılmaz bir şekilde dışarıdan geldi. Çok kolay bir şekilde rakiplerini ayırarak kazandı. Skydive ikinci, Frontliner'da üçüncülük elde etti. O gün favoriydi. A G F'ydi. Üçüncü kaldı. Yapacak bir şey yok ama bugün yine İsa Katar idaresinde altmış kilo sikletiyle üç numaralı Frontliner kazanmaya çok çok yakın. Ben ikinci altı ganyan özelinde üç numaralı Frontliner'ı yalnız başına bırakacağım. At yazsaydım senin gibi öncelik iki numaralı Zertas yazardım. Çünkü uzun zamandır e, oynadığımız bir isim. De, tercih etmedim. Frontliner'a sığındım. Öyle söyleyeyim. Daredevil temsilcisinin bugün rakiplerinden önce fotoyu geçmesini bekliyorum. E, net olarak önereceğim isim olacak üç numaralı Frontliner. Kapanışta günün dokuzuncu koşusunda Maiden ile kapanışı yapacağız. Yine Maiden yine zorlu görünüyor. üç yaşlı Arap tayları bin dört yüz kum. Burada da on iki tay start alacak Salih abi. dokuz numaralı Derman Kız ilk kez start alacak. Söz sende bu koşu son koşu için.
Tabii Naim, dikkat edersen hani e, son ay gelince hiç tekimiz olmadı. Hiçbir atı yalnız başına bırakmadık at. Doğru mu?
Evet, evet. Bekliyorum ben de zaten.
E, tabii ki ben kalabalık e, yarıştan yarışseverlerimize e, tabii ki e, son yarışı da e, e, güzel bir derece galop yapmıştı. Aradan sonra geldi. Tabii ki yarışı da mükemmel, ta iki yüze kadar yarışı da getirdi. sekiz numaralı Şimşek Beyinoğlu ben e, yarışseverlere yalnız başına bırakıyorum.
sekiz.
Binen kim jokey?
Binen kim? Sami.
Tabii ki.
Salih abi, Sami, Sami Kaplan benim çok sevdiğim, değer verdiğim e, iyi insanlardan biridir. Hayatımda yeri olan iyi insanlardan biridir. Sami e, burada idman jokeyliği yaparken İstanbul'da o zamanlara dayanan, yani çok eskilere dayanan bir dostluğumuz vardır. Yani her zaman naif, iyi niyetli, e, saf bir insandır gerçekten. E, ara sıra geliyor buraya İstanbul'a. Böyle eski günleri yad ediyor. Geliyor ara sıra, denk geliyor ama artık böyle doğuya gittiğinden beri aslında e, sezon sezon işte Şanlıurfa, Elazığ, e, Diyarbakır geziyor. Çok çalışkan, çok efendi. E, gerçekten sevdiğim insanlardan biridir Sami Kaplan. Her zaman da onun kazanmasını çok isterim. Sen de bugün için ön plana çıkardın. Beni de mutlu etti bu. E, bol şanslar diliyorum ona ve tabii ki diğer e, jokeylere ve ilgililere. sekiz numara Şimşek Beyinoğlu, e, Salih Çelik tarafından ikinci altıgen özelinde yalnız başına kalan isim oldu. Üçüncü yarışında beşincilik elde etmişti. Yarın için kazanan taraf olabilir dedi Salih Çelik. Salih abi, ben bu yarışa e, şöyle baktığım zaman uzaktan böyle öne çıkan net bir isim göremedim.
Yani tabela içinde yer alan atlar var. Evet, iki yarış koşup e, henüz tabelaya giremeyen atlar, ilk kez koşacak bir tayımız var. Dolayısıyla ben ayrımsız, ayrım yapmadan H harfini burada kullanmak istedim. E, bana göre yarış komitesi inanılmaz bir şekilde yarış seçerek son koşuya denk getirmiş meydanı. Yani demiş ki yani buradan çıkış yok. Burayı e, senin gibi böyle kısa geçen e, kâra geçer gibi düşünüyorum. Ben hepsi yap, yapacağım bu koşuyu ama Salih Çelik sizin için çok çok kolaylaştırdı. sekiz numara Şimşek'in oğlunu yalnız başına bıraktı. Evet Salih abi, ağzına sağlık.
Tabii ki Nay, e, Naim şöyle bir şey. E, sekiz numara Şimşek Bey'in oğlu e, yanlış değilsem koştu yarış e, bizim e, Gökhan abi, Gökhan Ormancı ile yayına çıktık. Tabii ki oradan söyleyince ben de hani e, artık e, notunu aldım. E, galibine baktım, hakikaten güzel galip yapmış. Aradan geliyor. E, özellikle yarışını izledim. Hakikaten de güzel koştu yani. Ta aradan sonra e, nefes yetmeyince tabii ki e, durdu. iki yüze kadar da yarışı kolay geldi. Daha kazanacak. Yarışı bitirdi. E, ondan sonra durdu. Tabii ki e, dediğin gibi yani Sami Kaplan da e, gerçekten sabah e, sabah da idmana çıktım. E, görüştüm, gördüm Sami Kaplan. Yani ya kimse yanlış anlamaz. Kimseyi bizim Doğu Joker'e kimse kötülemiyorum. Hani Sami Kaplan benim için gerçekten e, benim her zaman favorimdir. Her zaman da Sami dürüst ve e, verdiği emeği de karşılığını alıyor. Yani Sami halal bir insan ve dürüst bir insan. Gerçek bunu içten diyorum Sami Kaplan. Dediğin gibi ben de sana katılıyorum.
Evet abi, ağzına sağlık tekrardan. Ee, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Kısa aradan sonra Bursa programıyla yayınımız devam edecek. Rıza Alan'da konuğumuz olacak. Şanlıurfa için tekrardan bol şanslar diliyoruz.
Hipodrom nokta com'da yeni üyelere özel bin T L'ye varan hoş geldin hediyesi seni bekliyor. Kazandıran kuponlarla uzman yazarlar, çoklu kupon, kapsamlı istatistikler, H D kalitesinde canlı yayınlar ve daha birçok ayrıcalık için hipodrom nokta com'a katıl, kazanmanın keyfini yaşa. Hipodrom nokta com, at yarışı burada oynanır.